Hadi gelin bugün matematiğin en ilginç gizemlerinden birine, Collatz varsayımını masaya yatıralım. Hani şu, anlaması çocuk oyuncağı ama çözmesi neredeyse imkansız olan o meşhur problem var ya, işte o. Şöyle bir düşünün, matematiğin en basit ama aynı zamanda en akıl almaz bir türlü çözülemeyen problemi ne olabilir sizce? Yani öyle bir bilmece ki bu, kurallarını bir çocuğa bile saniyeler içinde anlatabilirsiniz. Ama gelin görün ki bugüne kadar gelmiş geçmiş en zeki matematikçiler bile işin içinden çıkamamış. İşte bu, matematiğin en büyük, en tatlı paradokslarından biri.
Peki, lafı daha fazla dolandırmayalım. Bu bilmecenin bir adı var. Collatz varsayımı. Bazen 3n artı 1 problemi dendiğini de duyabilirsiniz. 1937'de Lothar Collatz tarafından ortaya atıldığından beri, yani neredeyse bir asırdır, matematikçilerin uykularını kaçırıyor desek yeridir.
Peki bu varsayımı bu kadar efsanevi yapan ne? Aslında her şey inanamayacağınız kadar basit iki kurala dayanıyor. Gelin bu oyunun kurallarına şöyle bir bakalım. Bakın, bütün olay şu iki adımda bitiyor. Elinize herhangi bir pozitif tam sayı alıyorsunuz. Eğer bu sayı tek ise onu 3 ile çarpıp sonuca 1 ekliyorsunuz. Yok, eğer sayınız çift ise o zaman işiniz daha da kolay, direkt 2'ye bölüyorsunuz. Kurallar bu kadar. Gerçekten hepsi bu. Teori kulağa hoş geliyor ama en iyisi bunu bir de iş başında görmek. Hadi gelin rastgele bir sayının peşine takılalım ve bu basit adımların bizi nereye götürdüğünü hep beraber görelim. Başlamak için pozitif bir sayı lazım. Ne olsun? Mesela n eşittir 5 olsun. Yolculuğumuza 5 ile başlıyoruz, bakalım başımıza neler gelecek. Evet, ilk sayımız 5. İlk sorumuz tek mi, çift mi? 5 tek bir sayı, değil mi? O zaman ilk kuralı uyguluyoruz. 3 ile çarp, 1 ekle. Yani 3 kere 5 eşittir 15. Bir de 1 ekledik. Ve 16'ya ulaştık. Harika. Yeni sayımız 16. Peki bu sefer tek mi, çift mi? Tabii ki çift. O zaman ikinci yani kolay kuralı uyguluyoruz. Hop, 2'ye bölüyoruz.
Sonucumuz 8. Gördünüz mü? Yolculuk devam ediyor. 8 de çift bir sayı. Kural belli. Yine 2'ye bölüyoruz.
Ve sonuç 4. Sayılar giderek küçülüyor, farkında mısınız? 4 de çift olduğuna göre işlemi bir kez daha tekrarlıyoruz. 4 bölü 2 bizi 2'ye getirdi. Sanki sona çok yaklaştık gibi bir his var içimde. Sizde de var mı? Ve son olarak 2'yi de 2'ye böldüğümüzde 1'e ulaşıyoruz. Tamam, yolculuk bitti mi? Bir saniye. 1 nasıl bir sayı? Tek. O zaman ne yapıyorduk? İlk kuralı tekrar uygulamamız gerekiyor. 3 kere 1 artı 1. Bir dakika ya, bu bizi tekrar 4'e götürdü.
İşte bir döngüye yakalandık, fark ettiniz mi? 4'ten 2'ye, 2'den 1'e, sonra 1'den hop tekrar 4'e. Bu meşhur 4-2-1 döngüsü. Artık hangi işlemi yaparsak yapalım bu üç sayı arasında sıkışıp kalacağız. Tamam, 5 sayısının yolculuğunun sonunu gördük. Ama bu sadece bir tane örnek. Şimdi asıl büyük soruya, bu gizemin tam kalbine geliyoruz. İşte Collatz varsayımının can alıcı sorusu tam olarak şu. Aklınıza gelebilecek hangi pozitif tam sayıyla başlarsanız başlayın, bu basit kuralları uyguladığınızda yolun sonu ama her zaman istisnasız bir şekilde bu 4, 2, 1 döngüsüne mi çıkar? Bu kadar basit görünen bir soru, inanın 80 yılı aşkın süredir matematik dünyasının en büyük bulmacalarından birine dönüştü. Ve hala bir cevabı yok. Peki matematikçiler bu işi nasıl çözmeye çalışıyor? Aslında iki yoldan birini arıyorlar. Ya bu varsayımın her zaman ama her zaman evrendeki her sayı için doğru olduğunu gösteren genel bir kanıt bulacaklar ya da bu kurala uymayan, sonsuza giden veya bambaşka bir döngüye giren tek bir tane bile olsa aykırı sayı bulacaklar. Peki sonuç? Bugüne kadar ne o kanıt bulundu ne de o aykırı sayı. Peki bugün son durum ne? Aslında çoğu matematikçi sezgisel olarak cevabın evet olduğunu düşünüyor. Yani her sayının o döngüye gireceğine inanıyorlar. Hatta bilgisayarlar kentilyonlarca, yani akıl almaz sayıda sayıyı denedi ve hepsi ama hepsi eninde sonunda 4, 2, 1 döngüsüne düştü. Ama işte matematiğin güzelliği de burada, sonsuz sayıda örnek bile bir kanıt sayılmaz, o genel ispat bulunana kadar bu bir varsayım olarak kalacak.
O zaman son soru size gelsin. Aklınızdan bir sayı tutun. İstediğiniz kadar büyük olabilir. Ne düşünüyorsunuz? O sayının yolculuğu acaba bu meşhur döngünün dışında bir yerde bitebilir mi? Yoksa evrendeki her sayının yolu eninde sonunda bire mi çıkar? İşte bu basit soru matematiğin en büyüleyici ve hala çözülememiş gizemlerinden biri olmaya devam ediyor.